Ted öldü. Bitti arkadaşlar oyun. Bunlar hastalıktan geberecekler. Merhaba arkadaşlar, ben Osman Serdar. Bugün sizinle 60 Seconds'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla 60 Seconds istemişsiniz. Daha fazla gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Önceki video 20.000 like gelmiş ve çok fazla izlenme gelmişti arkadaşlar. Çok sevdiğinizi biliyorum ve devamının gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Arkadaşlar Apologize'den devam edeceğiz. En kolayı buymuş. Buradan Little Boy yapıyoruz ve başlıyoruz. Amacımız ailemizi kurtarmak ve en fazla şekilde en uzun sürede ailemizi kurtarmak arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ve burada da yazan şey bu çorbayı 737 yıl saklayabiliyormuşuz bozulmadan, onu göstermeye çalışıyor. Evet, hemen başladık arkadaşlar. Şuradaki zaman dolduğunda şey yapacağız, evet. Ne almam gerektiği hakkında bir bilgi veren bir şey olması lazımdı ama. Abi ne alsam ne alsam ne alsam, şimdi ben buradan direkt şuradan çocuğu alsam. Çocuğu alırken de iki tane. Dur. Gel. Gel. Sonra gel şuradan hemen bir tane çorba al. Hızlı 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 hızlı. Ha, o taraf değil, şu taraf. Fuck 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 fuck. Arkadaşlar oyunda acele etmemiz lazım. Hızlı hızlı yapmamız lazım. Her şeyi hızlı hızlı yapmamız lazım. Şunu gel, şu gel, şu gel, bu gel. Gaz maskesini alayım. Koş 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 koş. Hiçbir aile bireyini almadan gitmememiz lazım arkadaşlar. Onu anladım ben. Bu kız çok fazla şey yapıyor. Hemen şuna çorbayı alayım. Radyo almadan gitmememiz lazım. Radyoyu hemen almam lazım. Radyo gel bakayım buraya. Radyo yok mu? Allah belanı. Şu bavulu al. Radyo muymuş o? Radyo. Allah'ım radyo. Kadın gel. Kadın gel. Kadın gel. Kadın çabuk. Kadın iki tane yer kaplıyor. Su gelsin hemen. Koş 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 koş. Sonra bunu al. Sonra bavulu al. Bavul çok önemli. Bavulu al. Şuradan suyu al. Ve üstüne üstlük bir tane yer kalmadı. Hemen koş şunu şuraya at. Gitar. Gitar al. Gitar al al al. Buradan hemen bir tane kart alacağım. Eğlenmeleri için. Bir tane de bir şey var mı şurada? Yok maalesef. O yüzden arkadaşlar burada da bitti. Ve yaşayabileceğiz mi bakalım. Bomba atıldı. Nükleer bomba atıldı. Ve elimden geleni yapmaya çalışacağım. Radyo çok işe yarayacak. Bavul çok işe yarayacak. Bavulun içinde bir şeyler çıkacak ve bavulla dışarı gönderebileceğiz. Herhangi bir biri dışarı gönderebileceğiz yani. Oyunu anlamaya çalışacağım. İngilizcem o kadar iyi değil ama elimden geldiğince çevirmeye çalışacağım. Bakalım ne yapabileceğiz. Uf, gün 1 ve başlıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir fazla şey aldığımızı söyleyebilirim size öncelikle. Silahları ne zaman aldık ya? Evet, ilk gün. Herkes bir soğuk. Sularımız var, yemeğimiz var. Yemek bayağı var. Yemek almışız biz güzel şekilde. Başlayalım o zaman. Evet. Bunlar iyi şeyler. Bunlar aldığımız iyi olmuş yani. Okey. Ve bunlar da kullanışlıymış. Onları da almışız. Ben ne zaman aldım hatırlamıyorum. Bakın onu söyleyeyim. Bugün bir şey yapmayacağız maalesef. Yeni geldik daha. Ve bana süper kahraman gibi davranıyor galiba çocuğum. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İki tane çocuğum var. Bir tanesi kız, bir tanesi şeymiş. O teyze değilmiş. Ben onu teyze sanıyordum. Evet, başlıyoruz. Yavaştan bir olaylar başlayacak şimdi bugün.
Mary Jane diyor bir şey yok falan filan. Timmy ne kadar uzun sürecek diye sormaya devam ediyor. Dolores diyor. Bir çıkmanın yolunu bulabilirim falan filan diyor. Tek de her zaman gibi iyi diyor. Bugün de yemek vermek istemiyorum ben. Bugün prepare. Yarın biri dışarı çıkacakmış. Evet, bir dakika. Evet, galiba yarın dışarı çıkacağız, emin değilim. Evet. Yarın birini dışarı göndereceğiz sanırım. Hazırlanma yaptırdık bugün. Ve yemek yemeden dışarı gönderirsek sıkıntı olur. Bir yemek vermek istiyorum. Ha, bir dakika. Su mu getirdik? Dışarı çıktık bir ve su mu getirdik onlardan? Evet, biraz su getirdik sanırım. Biraz suyumuz mu gitti anlamadım. Bir su geldik, evet. Ted needs water survive. Okey, sularınızı veriyorum. Buyurun. Yemek de vereceğim size. Yemeklerini de vereyim arkadaşlar. Bugün yemeklerini de verdim. Mary Jane'in dışarı gitmesini kim istiyor? Eline bir şey verelim. Birini dışarı gönderelim. Dolores'i göndereceğim ve eline de ne verelim biliyor musunuz? Baltayla beraber göndereceğim dışarıya. Ted giderse olaylar çok kötü olur. Herkes kalp krizinden ölür diye düşünüyorum. Dolores'i gönderdim. Büyük kızımızı. Dışarıda inşallah iyi olur. Sularımız bir sürü var orada. Evet, o gitti. O gitti. Ted iyi diyor. Dolores o bir şey yok. Timmy güzel şu anlık, tamam. Dolores yok. Bugün yemek vermeyeceğim. Bugün böyle gidebiliriz. Gaz maskesini takabiliriz. Evet. Büyük ihtimalle gaz sarılımı yaşandı. Gaz maskesini kullandık sanırım. Evet. Dolores gelmedi daha. Dolores ölmedi inşallah. Aa, iki tane şey gelmiş. Tamam, çok güzel, çok güzel. Hayatta kalabiliyoruz şu anda. Ted'in şu anda bugünlük iyiymiş diyor. Tamam. İki tane eklendiğine göre bugün bir ziyafet çekme zamanımız gelmiş arkadaşlar. Dolores yemek yemeyecek ama biz ikilere bugün bir ziyafet vermenin zamanı gelmiş. Bakıyorum hemen. Orada bir şey... Bizim ziyaretçilerimiz varmış, onlara ne verelim diyorlar. Hiçbir şey vermek istemiyorum. Gitsinler, istemiyorum kimseye yardım etmek. Ben kendime zor bakıyorum. Daha kendi aileme zor bakıyorum ben. Evet. Kimseye bir şey vermek istemiyoruz. Dolores İnşallah iyidir. Bugün yemek yok bu arada. Dolores gelmedi mi? Dur. Hayır, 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 kapıyı açma. Açalım kapıyı ya da belki Dolores'tir. Kapıyı açalım mı diye soruyordu. Kapıyı açtım ve Dolores'tir inşallah. İnşallah Dolores'tir. Dolores'miş. Aman tanrım. Az kalsın Dolores'i içeri almayacaktım. Evet, iki tane su bulmuş Dolores. Çok sağ ol. Adamsın. Hemen Dolores yemeğini verelim. Dün yemek yediler mi bunlar? Hatırlamıyorum ama yemek vermeyeceğim. Evet. Tekrar dışarı çıkmak için hazırlanacağız. Radyoyu açalım arkadaşlar.
Wow, iyi hayatta kalıyoruz. Şu anda 8. gündeyiz ve iyi hayatta kaldığımızı söyleyebilirim. Tekrardan buradan alıyoruz ve evet. Bugün Dolores hariç diğerlerine yemek vereceğim. Çünkü Dolores yemeğini yedi. Kim dışarı çıksın biliyor musunuz? Timmy çıkamaz zaten bu yaşta. Ben Ted'in dışarı çıkmasını öneriyorum arkadaşlar. Ve onu da baltayla göndereceğim dışarı. Şöyle baltayla seni gönderelim dostum. Ted'in neden gitmesini istiyorum? Erkek. Bunlar hayatta kalabilirler belki. Şu anne yapabilir bir şeyler. Yani annesi sonuçta sen. Evet. Teddy gitti, yakında gelecektir. Yemeği Dolores'e vereceğim. Bugün Dolores yememişti. Haritayı bakabiliriz, evet haritaya. Dur bir dakika dur. Oo. Haritayla bir şey soracaklarmış bize. Tamam, haritaya bakabilirler. İzin veriyorum. İnşallah haritanın başına bir şey gelmez. Evet Dolores sen niye bu kadar pissin ya? Onlardan bir tane şey vermişler bize. Yemek vermişler. Teşekkür ederiz. Siz yemek yiyebilirsiniz bugün. Yemeğimiz iyice azaldı bu arada. Ama suyumuz var bayağı. Oo. İnşallah bir şeyler olmaz. Çünkü olaylar karışmaya başladı yavaştan. İnsanlar birbirine düşman olmaya başlamış. Korkuyorum. Dolores iyileşti. Dolores'in şu an durumu çok güzel. Her şey için Dolores için güzel. Tamam, şu anlık bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Her şey güzelse geçeceğim bugünü. Evet. Diyor ki buralar çok kötü kokmaya başladı. Bizim hiç sabunumuz yok, ne yapalım? Başlarına şey takmalarını istedim. Kötü kokuyorsa eğer gaz maskesi taksınlar dedim. Anca öyle geçeceğiz ve Ted gelmedi. Ted neredesin lan? Ailenin başında yoksun Ted. Today was just come for the... Dolores bugün bu iyiymiş bugün. Bugün yemek vermeyi düşünüyordum zaten ama inşallah Ted güzel bir loot getirir bize ki bir şeyler. Evet, radyo açabiliriz military dinlemek için. Öyle yazıyordu orada. Ted geldi. Ted hasta olmuş. Medicine yok hiç bizde. Ted? Ted looks very weak today. Hayır ya. Ah! Ted'in şeyi yok ki ya. Hayır ya. Arkadaşlar bizim hiç kim dışarı çıkacak diyor. Kadın. Dolores bir daha gönderemem. Dolores bir daha gönderirsem çok sıkıntı şeyler olabilir. Ve bize çabuk çabuk bir şey lazım. Ted'e yemek vermem lazım arkadaşlar. Ted çok hasta. Hazırlanın. Allah'ım inşallah güzel bir şey yapabiliriz ya. Lan böyle bir şey olsa gerçekten ben ne yaparım lan? Bir şey yönetmem gerekirse böyle bir aileyi. Ted aç. Lan Ted'e yemek veriyorum bütün gün zaten. Al ye ya Ted. Diğerlerine vermiyorum yemek. Tamam hadi. Hadi anne gönderiyoruz dışarıya. Eline de baltayı verip gönderiyorum.
Ben böyle bir olayın olduğunu bilsem de aşağı bir sürü şey atarım yani. Hani. Stoklayayım, ne olacak ki? Ted aç. Ted hala mı açsın? Bunları yemek vermedik bayağıdır. Bunları da veriyorum yemeğini. O radyoyu açabiliriz, evet. Radyoyu açtım şu anda. Ne oldu? Kim hasta? Ted hasta tek lan. Ne oluyor? Diğerlerine gitmez inşallah. Okey, sıkıntı yok galiba şu anda. Ted hala hasta mısın bilmiyorum. Ted'e bugün yemek vermek istemiyorum. Lütfen. Lütfen yemek vermek istemiyorum bugün kimseye. Oğlum çok hasta lan Ted. Ted iyileş. Bak anne şimdi Mary Jane gelir zaten. İyi, bugün yemek vereyim bari sizlere. Abi lütfen ya. Yemek yetmezse çok kötü olacak. Bunlar halinde evlerini özlediklerini belli etmek için fotoğraflar falan yayınlıyorlar bizlere. Yani gösteriyorlar, çiziyorlar sürekli. Kart oynayın, oyun oynayın. Timmy iyi gözüküyor diyor. Ted iyi olacak galiba. Mary Jane de şu anlık bilmiyoruz. Dolores neden konuşmuyorsun peki? Mary Jane bu mu yoksa? Pardon, hiçbir şey vermek istemiyorum. Bugün bir şey yok size. Tamam, bunu şey, bir dakika. Yine birileri gelmişler ve evet, bunu verebilirim. Eğer bize komşular bir şey verirse çok güzel olur. Geldi mi? O da hasta olmuş. Hayır. Ah, medkit. Ah, aid kit geldi. First aid kit. Vallahi bak. İki tane de soap can gelmiş. Of, çok güzel. Mükemmel oldu bu. Kadına veriyorum arkadaşlar. Ted iyileşti. Birazcık kadına da yemeğini vereceğim. Herkese bugün yemek yiyebilir. Tamam. Tekrardan hazırlanmamız lazım. Yemek dışarı çıkacağız. Yarın kim çıkacak dışarı? Tekrardan Dolores'i göndereceğim. Timmy giderse %100 ölür. Yani ölür ama ölürse de evet iyileşti kadınımız. Bu ne? Halen de hasta mı? Bu? Sana ne oldu? Bu ne? Timmy iyi. Timmy'de sıkıntı yok. O. Kebap. Timmy mi göndersek de dışarı acaba? Bugün bir şey yapmayacağım size. Aa, Mary Jane hastaydı. Baltayla da gönderiyorum tekrardan dışarı seni. Lazım olan çünkü. Dolores gitti tekrardan arkadaşlar. Sen aç mısın? Açsın sen. Sen aç mısın? Lan bir kendi steaksin sen. Oo, dağılmış bu şekilde. Fat Security dağılmış demek galiba arkadaşlar. Sen açsan sana yemek veriyorum. Diğerlerine bir şey vermeyeceğim. Bu ne? Al ya. İnşallah bize güzel bir yararları olur. Komşular sürekli bize gelip bir şeyler istiyorlar da o yüzden. O sesler ne lan? Ted çok susamış. Bir dakika, ne istiyorlar bir dakika. Water Dolores wants Timmy apple juice but... İyi tamam. Sonuçta şu anlık yemeklerinizi verebilirim. Okey, şu anlık biraz durumumuz daha iyi gözüküyor yani en azından. Ya kartla falan oynasınlar durumları kötüyse.
Evet. Şu an durum düzelecek inşallah Ted be. Hadi be, düzelteceğiz senin durumunu. Tamamdır. Bugün yemek yok, isteyecek bir şey yok. Birine yardım etmemiz gerekiyor. Ne verebilirim? Neyim çok fazla benim? Suyum çok fazla. Tamam, su vereyim arkadaşlar. Yani birazcık insanların namına bir şeyler yapmamız gerekiyor. Su verdim şu anda. Bir tane suyum eksildi ama inşallah bize gelir yardım ederler sonra. Bir dakika, ne yazıyor? Teams okey ama iyi tamam diyor. Dolores güzel. Şu anda bir şeye ihtiyaçları yok sanırım. Hayır ya. Mushroom yani şey bulmuşlar arkadaşlar. Yerde mantar bitmiş ve onları yiyelim mi diye soruyorlar. Hayır, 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 hayır. Kötü bir şey olmasını istemiyorum. Kimse hastalanmasın. Hastalanmasını istemiyorum kimsenin. Ya yeselerdi belki hastalanacaklardı. Bir dakika, bir şey bakabilir miyim? Suitcase'in içini açamıyor muyuz ya? Onun içinde bir şey var diye biliyorum ben ama. Bir dakika, size susadınız mı? Tamam. Water, water, water. Hepiniz susamışsınız. Dolores'te haber yok ve şu anlık durumumuz kötüleşmeye başladı. Her yer fare olmuş arkadaşlar. Tüfeğimizi çektik artık. Biraz fare öldürelim. Ted öldü. Bitti arkadaşlar oyun. Bunlar hastalıktan geberecekler. Yani kalp, yani insanların birinin gözünün önünde birinin ölmesi onları çok kötü etkileyecek ve ölecekler. Oh, wow, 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 wow. Yemekleri veriyorum o zaman. Bunların durumlarının iyi olması lazım. Bitti. Şu an bence işimiz bitti. Ted hastaydı ve öldü. Dolores geldi eve. Dolores bitmiş abi, Dolores. Kadın ne oldu? Kadın çıldırdı. Çıldırdı. Üstüne üstlük. Yorgun ve kafası karışmış galiba. Fatigue ne demek bilmiyorum. Bu da çıldırdı, öldü galiba. Çıldırdı bu. Hungry, sick, tired. Oh, her şey var kadında Dolores'te ya. Kızımızda. Baltayı kaybetmiş. Gerizekalı. Bittik arkadaşlar. Bu bizim sonumuzdu. Kimse dışarı çıkamaz. Şu an herkes kafayı yedi. Evet, şu anda acı çekiyoruz. Çıldırdı herkes. Alın yiyin lan. Son zamanlarını zaten. Yiyin anasını satayım, ye. Kimse dışarı çıkmayacak. Bir şey hazırlanmamıza gerek yok sonuçta. Radyo açabilirsiniz ama. Bu oyunda çıkış var mı acaba? Bitiş var mı? 30 oldu gün. Geçen daha mı fazla dayanmıştık ne?
Ulan ne vereyim ki? Al yiyin diyeceğim de yemeyin. Hayır lan, yemeyeceksiniz. Bir dakika, bir kim aç? Bir aç mı? Mary Jane hala mı hasta? Mary Jane hangisi? Mary Jane hangisi? Sen misin Mary Jane? Ha, Mary Jane olmuş. Pardon, ben hep karıştırıyormuşum o zaman ya. Özür dilerim arkadaşlar. Mary Jane'e yemeğini verelim. Dolores'i ben özür dilerim, karıştırmıştım. Aa, okey. Ver kartı, su alalım yanında. Keşke çorba falan verselerdi. Alışveriş yaptık az önce ve bir tane su kazandık da keşke çorba verselerdi. Açız çünkü. Kartı boş ver. Kart ne işe yarayacak lan? Delirdiler zaten bizimkiler. Alın su için. Kimse dışarı çıkamıyor ki. Ve bir şeyimiz yok. Öldük ya. Baltayı da kaybetmiş zaten Mary Jane. En azından kimse hasta değil diyeceğim de bu hasta. Hayır ya. Kimse ölmesin abi. Su için, su için. Ölmeyin. Su, şu an sadece su içiriyorum arkadaşlar. Hazırlanın, hadi gideceğiz lan. Bir dışarı çıkacak abi, bana ne. Kim çıksın? Timmy çıksın, deli. Timmy'yi dışarı göndermek istiyorum ben. Biraz çılgınlık olacak ama Timmy de büyük ihtimalle hastalanacak. Bay bay Timmy'cim. Senin son kez yemeğini yediriyorum. Timmy... Kimse dışarı çıkmayacak. O zaman Timmy bir şey yemiyorsun kardeşim. Geri dön. Dışarı çıkmayacaksa kimse öyle şey olmaz. Şu an delirmeyen var mı aralarında? Mary Jane delirmedin mi sen yoksa? Baban öldü, baban. Sen? Şş, sen? Lan. Ha, bu aç sadece. Şey aç. Mary Jane aç. O yüzden Mary Jane'e vereceğim yemek sadece ve su. Evet. Diğerlerini boş ver. Radyo evet kullanabiliriz. Ya ama ne işe yarayacak bilmiyorum şu anda. Şu an. Aa, ne oldu be? İyileştirebilirim seni. Al. Oo arkadaşlar, comeback yaptık biraz. Bir şeyler oldu. Ne oldu bilmiyorum ama bir artış yaşandı. Bir şeyler verdiler bize sürekli. Evet, şu anda durumlar iyi diyeceğim de bu crazy deli halinde. Şu adam atmanız lazım Teddy. Oo wow wow, durumlar çok kötü. Bozuldu. Bitti. Arkadaşlar bitti şey, radyomuz bozuldu, oyun bitti neredeyse benim için. Evet. Biz hazırlanıyoruz, yarın gidiyorsunuz. Scott bunu gönder. Bitti arkadaşlar oyun neredeyse şu anlık bizim için ya. Ama Timmy'yi göndereceğim dışarı. Timmy son bir kez yemeğini dostum. Siz de su için hadi. Su içmek iyidir. En azından. Buna nereye işiyorlar ya? Aa! Seçemeden gitti. Çok kötü oldu ya. Çok hızlı bastım. Neyse. Tekrardan basıyoruz. Bir şey veremeyeceğim size. Evet, sen git dışarı. Bye bye Timmy. Ölür büyük ihtimalle dışarıda o. Yaşayacağını sanmıyorum. Niye gitmedin lan? Korktun değil mi Timmy?
Uzun yazılar yazmaya başladılar ki ben bunları okumak istemiyorum arkadaşlar. Şu an sadece seçim yapmak istiyorum böyle. İlerlemek istiyorum. Bakalım ne olacak ileriki sayfalarda. Evet. Dışarı çık baksınlar mı? Baksınlar ne oluyor bakalım bir. Ölmek istiyorlarsa ölsünler bakalım. 40 gün. Ve iyice durumlarımız kötü oldu. Ya niye hastanede Mary Jane? Mary Jane'e ben yemek vermiştim. Ya medkit vermiştim daha doğrusu. Suyum ne bitti. Her şeyim bitti artık. Artık ölümün eşiğindeyiz arkadaşlar. Çok özel bir şey olmalı ki geri döndürmemiz lazım. Hiçbir şey kalmadı maalesef. Kimseyi dışarı gönderemem. Son anılarınızı yaşayın. Deliler. Üstüne açlar. Susuzlar. Duvarlara bir şey çizip duruyorlar. Bu arada 42. gündeyiz ve bence iyi dayandık. Evet. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Ne oldu, bir şey olmadı mı? Cidden mi? Aa, çorba gelmiş bir tane. İyi. Herkese bunu bölebilirim. Alın da bir şey yiyin. Ağzınız bir şey görsün en azından. Kurtarabiliriz belki, bilmiyorum. Düşünsenize SWAT geliyor. FBI. Kurtuluyoruz. Bir böcek var. Zehirli böcek. Mutant. Uh-oh. Valla Timmy çok su istiyorsun ama kardeşim bizim suyumuz olsa sana verirdik zaten. Al tüfek. Tüfek ne yapacak bilmiyorum. Ha, mutant böcekleri tüfekle öldürdük. Güzelmiş. Bayağı iyiymiş. Ya suyum yok, suyum yok. Dur o zaman bari sana şey vereyim, al. Son yemeğimi sana verdim Timmy. Timmy ölecek ama verdim gitti yani suyumu. Suyum yok, ne yapayım? Öldü, bitti. Herkes de aldı. Evet, son gün arkadaşlar. Mary Jane bir şeyler oldu falan. Evet, bu da böyle bir gün şeyi arkadaşlar. Bayağı iyi dayandık aslında biz. Güzel dayandık ve en sonunda da battın. Ben inanıyorum ki güzel dayandık. Battın diyor şu anda. Evet. 22 dakikadır oynuyorum. Bence güzel dayandığımı düşünüyorum. Bayağı iyi dayandım hatta. Vallahi güzel arkadaşlar. Daha fazla 60 saniye gelmek istiyorsanız lütfen like yapmayı unutmayın. Ben bu oyunu çok seviyorum. Anlatmasını seviyorum, oynamasını seviyorum, karar vermeyi seviyorum. Sizi seviyorsanız lütfen like yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.